Mustafa Armağan, hakikat uğruna savaşan bir yiğit geçti aramızdan. Kitaplarını bana daima, aziz kardeşim Mustafa Armağan'a muhabbetle, diye imzalardın. Müsaadenle ben de sana aynı şekilde hitap etmek istiyorum. Aziz Mehmet Doğan ağabey, gerçi on bir Ağustos günü dünyamızdan sırlandın ama, nice gayretle taşıdığın bayrağın yere düşmeyecek, yarım asır süren o dişe diş mücadelen kara bulutların yeniden kaplamakta olduğu ufkumuzda senden sonra dalgalanmaya devam edecek inşallah. Müsterih ol. Bursa'da rahmetli Cavit Çemrek'in Ulu Camii'nin batı tarafındaki kitabevinden satın aldığım Kırmızı Kaplı Batılılaşma İhaneti adlı kitabının üçüncü baskısını yutarcasına okuduğumda henüz on altı yaşında bir akşam lisesi talebesiydim. Üzerine attığım tarih on sekiz Nisan bin dokuz yüz yetmiş yedi idi. Boş sayfalar çıkarıldığında hepi topu yüz kırk sayfalık bu mütevazı kitap kelimenin tam manasıyla sarsmıştı beni. Sarsılış o sarsılış. Türkiye Yazarlar Birliği'ne ve Milli Mutabakat Metnimiz, dediğin İstiklal Marşı'na, Mehmet Akif'e ve Milli Marşımızı kaleme aldığı Taceddin Dergahı'nın yok olup gitmesine karşı verdiğin büyük emeğin karşılığını görecek kadar talihliydin. Akit, gazetesinde yirmi sekiz Şubat'ın darbeci generallerine açtığın gözü pek cihad sana ebediyen yetecek manevi bir nasibedir. Türkçe'ye hem sözlükçü hem de müdafi olarak verdiği payansız hizmeti anlatmaya kelimeler yetmez. Kemalizmin amansız hasmı olarak hiç geri adım atmadan inkılap tarihinin yalan rüzgarını bütün kalemleriyle ifşa ettin. Türk dünyası ile birliği sağlamak uğruna edebiyat da yaptın ama bizzat bir amele gibi çalıştın da. Birleştirici vasfın bu topraklarda nadir rastlanan bir şanstı. İlk olarak Batılılaşma İhaneti adlı kitabını okumuştum, sonra Tarih ve Toplumu, ardından Hareket dergisindeki yazılarını. Derken Ankara maceranı takip ettim uzaktan. Yazarlar Birliği'ni kuran ekibi yönlendirmen, yazı sahasında hem emektarları hem de yeni yetenekleri gözetip kollaman, farklı fikirlere kapalı kalmaman ama bu toprakların bir münevveri olduğun şuurunu sinende bir süngü gibi taşımayı bilmen, zaten cılız olan fikir alemimizin ufak tefek ayrılıklar yüzünden bir araya gelemeyen dallarını kendine mahsus nezaket ve fetanetinle buluşturman, tabi o nevi şahsına münhasır çelebi tavrın ile en celalli polemiklerin şövalyeliğini terkip etmedeki kabiliyetin meziyetlerin arasında muhakkak zikrolunmalıdır. Evet, dünya saatinde bir dakika geçti ve senin fani yolculuğun Taceddin dergahında noktalandı.
Cenab-ı Mevla A D N cennetinde ağırlaya. D. Mehmet Doğan. Bu D harfi neyi kapatıyordu sahi? Sen söylemiyordun ama ben ifşa edeyim ağabey, durdu Mehmet Doğan'ı. Buradaki D, Durdu'nun kısaltmasıydı. Hayır, Aziz Mehmet ağabey, sen durmadın, çalıştın. Emeklerinin verimleri olan kitapların en az üç nesli doyurmaya yetecek zenginlikte. Durmayacak yürüyüşün ve amel defterine, emeklerinden sızanlardan hasıl olacak sevaplar oluk oluk akacak inşallah. Hastaneye yattığında aramıştın beni bir sosyal medya paylaşımım vesilesiyle. Üzerinde konuşup dertleşmiştik. Siz nasılsınız diye sorduğumda, elhamdülillah, hastanedeyim, İnşallah çıkınca görüşelim, demiştin. Nasip buraya kadarmış sevgili ağabey. Biliyorum ki bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Türkiye Yazarlar Birliği tarafından Fritjof Capra'dan yaptığım Batı Düşüncesinde Dönüm Noktası adlı çeviri eserime ödül verilmesi için emek sarfenlerdendin. iki bin on yedi yılındaki linç kampanyası sırasında ve sonrasında yazı ve tweetleriyle yanımda duran nadir kalemlerden biriydin. İz Yayıncılık'taki yayın yönetmeliğim sırasında Batılılaşma İhaneti başta olmak üzere çeşitli kitaplarını neşretmiştim ki medar-ı iftiharlarımdandır. Kurup dokuz yıl boyunca yönettiğim Derin Tarih dergisinde, kelimelerin tarihini yazma teklifime hayır dememiş, birkaç yıl boyunca her sayıda beraber olmuştuk. İstiklal Savaşı'nın Örtülen Tarihi adlı kitabını dergi okurlarına hediye etmemize izin vermiştin. T V Net ve Akit T V'deki programlarımıza misafir olmuş, gerektiğinde Skype üzerinden mesajlarını ulaştırmıştın. Son olarak iki bin yirmi iki Eylül'ünde Mamak Belediyesi'nce düzenlenen Edebiyat Festivali'nde birlikte olmuştuk. Meğer fani alemde son yüz yüze gelişimizmiş. Ahirette de nasip olması niyazıyla Rabbimizin sonsuz rahmetine gark etmesini diliyorum sizi. Tabutuna kılıç konulmaya layık son mücahidlerdendin. Şahidiz cümlemiz cihadına. Gazan, durmadı, durdu Mehmet Doğan ağabey.